Alanya Belediye Başkanı Ziraat Mühendisi Adem Murat Yücel, belediye işlerinden fırsat buldukça bahçe işlerinde çalışıyor. Gökbel Yaylası'ndaki bahçesinde kardan dolayı kırılan dalları budama işlerini yapan Yücel, fırsat buldukça kendi işimi kendim yapıyorum. Ben hem alaylı hem mektepliyim. Çocukluğumdan beri öğrendiğimi bilim ile harmanlıyorum ve ortaya güzel işler çıkıyor dedi.
Kardan dolayı kırılan dallar var. Onları yapıyoruz. Çok şükür yine yiyecek kadar bir şeyler çıkar herhalde bu sene çocuk.
Neler var başkanım bahçemizde?
Bahçede sanırım burada meyve olarak otuza yakın meyve türü var burada. Elmasından, armutundan, kirazından, vişnesinden,
Çileğim var.
çilek, ahududu, böğürtlen, armut, kayısı, şeftali.
Bahçe işlerinden anlamanız çocukluktan mı, ziraat mühendisi olmanızdan mı?
Ya tabii ki biz hem alaylıyız hem mektepliyiz. Alaylı olduğumuz için de uzak değiliz. Bilimle de birleştirince daha güzel veriler alıyoruz.